Finans Manyağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte DCT Trading Dış Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzını özet bir şekilde inceleyeceğim. Halka arzı hakkında bilgiler vereceğim. Firmayı tanıyacağız kısa bir şekilde, paranın nerelerde kullanılacağı bölümüne bakacağız. Daha sonrası 2024 ilk çeyrek ile 2023 yıl sonu üzerinden bazı kalemleri karşılaştıracağız ve bunun üzerine yorumlarım olacak. Ve 2024 yıl sonu hakkında, dönem karı hakkında bir tahminim olacak. Bu 2024 yıl sonu dönem karın tahminimi de 2023 yıl sonuna göre karşılaştıracağım ve bunun hakkında da bir yorumlarım olacak. Daha sonrası ise toplam kaç lot düşer ve videonun ara bölümlerinde veya videonun sonlarında da bu halka arza katılıp katılmayacağımı sizlere söyleyeceğim. Evet, firmayı tanıyarak başlayalım. DCT Trading tarım emtiyası ticareti konusunda küresel ölçekte iş yapan bir şirkettir. Şirket ilk yıllarda Yunanistan'dan temin ettiği balya pamuğunu Türk iplik üreticileri ve tekstilcilere servis etmiştir. Daha sonra bu faaliyetlerine Brezilya, Amerika, Türk Cumhuriyetleri, Pakistan, Çin, Endonezya gibi ülkeleri de dahil etmiştir. Yani firma anlayacağımız ihracat da yapan bir firma ve Amerika'ya, Brezilya'ya yani Güney Amerika taraflarına da ihracat yaptığını söyleyebiliriz. Uzak Doğu ve Güney Amerika taraflarına da ihracat yaptığını söyleyebiliriz firmanın buradan. Türkiye'de üretilen pamuğu satın almaya başlayan şirket bu kapsamda ihracatçı konumu da elde etti. Güncelde Türkiye'de üretilen pamuğu Çin, Pakistan, Endonezya başta olmak üzere dünyanın pek çok ülkesine tüm lojistik süreçlerini de üreterek ulaştırmaktadır. Yani firmayı ben açıkçası şu 3 maddede yaptığı işi beğendim. Yani firma aslında bir ham madde sağlıyor. Ve aslında şöyle, hani biz Çinlilere ham maddeyi sağlıyoruz. Onlar işleyip bir şey haline getirip bizlere satıyorlar daha pahalı hale, ya da Amerika ya da yurt dışındaki ülkeler. Hani nasıl desem, mesela hangi firma? Lacoste firması. Lacoste Amerikalı diye biliyorum. Yok, Fransızdı galiba. Orada yanlışlık yaptım mesela. Ya da hangi firma diyeyim ya, bir tane Amerikalı firma. Nike diyelim hadi. Nike'ın tişörtlerinde mesela, ama onda da polyester var çoğunlukla. Eğer hani pamuklu üretim yapılan bir tişört falan varsa, bir giysisi varsa şu anda benim aklıma gelmiyor. Onlara veriyoruz. Onlar işliyor. Bize tişört falan yapıyor. Sonra dünyaya satıyorlar falan filan. Yani ben Nike örnek verdim. Anlaşmaları var mıdır yok mudur Nike'la bilemem ama illaki bir firmayla vardır Amerika'da. Ona ihracat gerçekleştiriyorlardır. 2015'te neyse ben kaldığım yerden devam edeyim. Çok lafı uzatmayayım. 2015 yılında Trakya bölgesinde kiraz işleme tesisinin temellerini atan şirket tesisi 2017 yılında faaliyete geçirdi. Şirket bölgede üretilen kirazları bu tesiste işleyerek Avrupa'nın önemli zincir marketlerine ihraç etmektedir.
DCT Trading 2021 yılında ise 200 dönüm arsa üzerine İKİ'yi kurarak Yunanistan ve yakın bölge ülkelerinin en büyük yaban mersini üreticisi oldu. Yani firma diyor ki ben büyümek istiyorum kardeşim. Yunanistan ve yakın bölgenin, o bölgenin, o çevrenin en büyük yaban mersin üreticisi olması da firmaya artı bir puan yazar. İhracatlarında, satışlarında ilerleyen dönemlerinde bir artış görülebileceği bilgisini bizlere burada vermiş oldu firma. Ben bu firmayı tanıma kısmını Midas'tan aldım. Aşağıda kaynağı da belirttim zaten. Sizler de biliyorsunuz ki ben sunum dosyasına, halka arz incelediğim sunum dosyasında link olarak Google Drive'a yüklüyorum. Yani daha doğrusu Google Drive'a yüklüyorum. Google Drive'deki linki de alıp açıklama bölümü, yorumlar bölümünde yazıyorum. Şimdi halka arz hakkında bilgiye geçelim. Şirket sermayesini 100 milyon Türk lirasından 130 milyon Türk lirasına çıkartacak. Şirketin halka açıklık oranı %28,85 olacak. Halka arz iskontosu %39,43 olacak. T1 artı T2 kullanabilecek. Yani Borsa İstanbul'da işlem yapmaya yetkili tüm aracı kurumlardan bu halka arzlara katılabilirsiniz. Ve şunu da söyleyebilirim size rahatlıkla. Atıyorum diyelim ki yarın katılacaksınız. Yarın hissenizi satıp aynı gün bu hisseyi alabilirsiniz veya cuma da hissenizi satıp alabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Hangisini yapmak isterseniz. 25-26 Temmuz 2024 tarihlerinde talep toplanacak. 10.30 ile 1 arasında talep toplanacak. Yani bu aralıklarda alım emri girmeye dikkat ediniz. 10.30'dan önce girmemenizi öneririm veya tam 1'de de girmemenizi öneririm. 1 ve tam 1 ve 1'den sonra da girmemenizi öneririm. Yani şu aralıklarda girerseniz daha iyi sizler için. Eğer diyelim ki yarın kaçırdınız, o zaman cuma günü takipte olmalısınız. Ve dcttr.he adını yazarak alıyorsunuz. Fiyatı yazıyorsunuz. Limit fiyat. Çoğu bankada kalanı iptal et şeklindedir. Eğer iptale kadar geçerli seçeneği varsa bu aracı kurumunuzda veya bankanızda bunu seçmeniz gerekiyor. Onu da söyleyeyim size eğer halka arza katılmayı düşünüyorsunuz tabii ki de. 14,00 TL fiyattan halka arz olacak. Halka arz büyüklüğü 525 milyon TL. Uzun bir aranın ardından düşük bir halka arz büyüklüğü görüyoruz. Yani ben beğendim firmanın halka arz büyüklüğünü. Piyasa değeri 1.82 milyar Türk lirası. FK'sı 46,58. Piyasa değeri bölü defter değeri 2,63. Katılım endeksine uygundur. Yani katılım endeksi hassasiyeti olan vatandaşlarımız da istedikleri takdirde gönül rahatlığıyla bu halka arza katılım gerçekleştirebilirler. Ben firmanın FK'sını falan hani beğendim açıkçası. Yani o yüzlerden 200'lerden buraya gelmek de iyi bir şey aslında. Hani tabii bir iki kat daha düşük olabilirdi. 7 liradan falan da halka arz edilebilirdi. Ancak yine de iyi yani. Ben bunu açıkçası söyleyeyim. Toplam 37 milyon 500 bin lot halka arz edilecek. Bu paylardan 30 milyon lot pay sermaye artışıyla, kalan 7,5 milyon lot ise Levent Sadık Ahmet Bey tarafından. Aslında Ahmet Bey parantez içinde Ahmet Bey yazmışlar. Ben hani orada şey olmasın diye Kısa tutmak için öyle yazdım. 37 milyon 500 bin lotun tamamı %100'ünün yurt dışı bireysel yatırımcıya ayrıldığını görüyoruz. Herhangi bir yurt dışı kurumsala veya yurt dışı kurumsala bir satış yok. Firma düşük lotla işleme başlıyor. Yani bebek şirket kategorisi demeyeyim de hani düşük sermayeli şirket diyebiliriz aslında firma. 130 milyon TL şu anki pay sermaye artışı ile birlikte 130 milyon TL olacak. Ben gayet makul bir lot miktarı diye düşünüyorum ben onu. Hani bazı halka arzlar vardı mesela 5-8 milyon lot. Tabii halka arz edilen ya da piyasadaki lotu bir firmanın ne kadar azsa o kadar yükselme olasılığı daha çok artıyor. Çünkü piyasadaki azınlık var. Arz az. Talep de fazla olunca belli bir lota. Tabii diğer arzı çok olanlara göre gitme ihtimalleri yüksek oluyor. Yani daha güzel kazançlar sağlayabiliyor alanlara. Tabii ki de sağlamayabilirdi ama çoğunluğu böyle. Neyse, paranın nerelerde kullanacağı bölümüne geçeyim ben. Paranın %40'ı çırçır fabrikası, depo ve ekipmanları yatırım için kullanacak. Paranın %40'ı işletme sermayesi için kullanılacak. Paranın %10'u çeşitli şirketlerin payların satın alınması ve veya iştirak edilmesi ve veya yeni ortaklıklar kurulması için kullanılacak. Paranın %10'u ise üretim kapasite ve verimlilik artırımı, güneş enerji santrali, GES yatırım yani GES yatırımları için kullanılacak. Ben şurayı bir düzenleyip geliyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Taahhütlere geçtiğimizde ise brüt halka arz gelirinin %20'si 30 gün boyunca fiyat istikrarı için kullanılacak. İhracatçı payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren bir yıl boyunca bedelli ve veya bedel sermaye yatırım yapmayacağını ve bir yıl boyunca payların halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan satmayacaklarını taahhüt ediyorlar. Ortaklar payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca Borsa İstanbul'da veya Borsa İstanbul dışında satış yapmayacaklarını taahhüt ediyorlar. Bilançoya göre yorumuma geçtiğimizde ise dönem varlıklara bakalım. 2024 ilk çeyrek dönemi dönem varlık 695 milyon 652 bin 94 TL'dir. 2023 12 döneminde ise 1 milyar 608 milyon 845 bin 518 TL gelmiş. Yani burada %57'lik bir azalma görüyoruz. Böyle ihracat yapan bir firma, pamuk ihracatı yapan bir firma veya ben pamuk diyorum ya da yaban mersin ihracatı yapan başka ürünleri de var mı? Şu anda hatırlamıyorum. Belki de vardır. Böyle hani bir çeyrekte 3-4 ayda bu kadarlık bir azalma göz korkutucu. Bunun elbette bir nedenleri vardır. Bir araştırılması lazımdır. Ancak burada tablonun içler açıcı olduğu pek iyi olduğu söylenmez. Yani kötü bir tablo açıkçası. Dürüst olacağım. %57'lik ve azalma hiç istenmeyen bir tablo. Keşke %57'lik bir artış olsaydı. Yani bu da ne kadar tekabül ediyor?
2.4 milyar çıksaydı keşke. Ancak dönem varlıklarında bir sert düşüş olduğunu görüyoruz burada. Duran varlıklara geçtiğimizde ise 2024 ilk çeyrek dönemi duran varlık 250 milyon 119 bin 398 TL'dir. 2023 yıl sonunda ise 260 milyon 207 bin 365 TL gelmiş. Yani burada %4'lük bir azalma görüyoruz. Evet, bu azalmada yani yine gözler korkutucu. Keşke bir duran varlıklarında da artış olsaydı. Hele bir de enflasyona yakın veya enflasyon üstü bir artış olsaydı. Yani firmanın duran varlıklarında azalması işlerin pek iç açıcı olduğunu bizlere söylemiyor. Evet, şimdi ise kısa vadeli yükümlülüklere geçelim. Belki de bundan dolayı firmanın hani dönem ve duran varlıklarındaki düşüşün nedeni kısa vadeli yükümlülük görmüş olduğu gibi düşük bir, yani bayağı bir düşmüş bir çeyrekte yani aradaki farktan. Kısa vadeli yükümlülüklere geçeyim. Yani 2024 ilk çeyrek dönemi kısa vadeli yükümlülük 584 milyon 735 bin 151 TL'dir. 2023 yıl sonunda ise 1 milyar 516 milyon 282 bin 425 TL gelmiş. Yani burada yaklaşık %62'lik bir azalma görüyoruz. Yani büyük ihtimalle firma hani dönem varlıklarıyla duran varlıklarında bir satış gerçekleştirip kısa vadeli yükümlülüklerin büyük bir kısmını ödemiş olabilir. Yani kısa vadeli yükümlülüklerinde %62 azalması gayet güzel ve iyi bir durum firma için. Hani bir anda bir çeyrekte bu kadar azaltması tabii ki de biraz şaşırtıcı. Hani bu kadar sert bir düşüşün gelmesi belki de dediğim gibi dönem ve duran varlıklarda bir satış oldu. Bu yüzden azaldı. Uzun vadeli yükümlülüklere geçtiğimde ise 2024 ilk çeyrek dönemi uzun vadeli yükümlülük 57 milyon 511 bin 371 TL'dir. 2023 yıl sonu döneminde ise 50 milyon 730 bin 246 TL gelmiş. Yani burada yaklaşık %13'lük bir artış görüyoruz. Benim istediğim bir durum olmuş burada. Kısa vadeli yükümlülük uzun vadeli yükümlülük kısa vadeli yükümlülüğe göre daha çok artmış. Yani istediğim bir durum. Hele bir de kısa vadeli yükümlülük azalmış. Uzun vadeli yükümlülük de enflasyonun hani yakın artmış yani aslında ona bakınca yaklaşık hani 4'e bölsek yaklaşık yakın arttığını söyleyebiliriz. Öz kaynaklara geçelim. 2004 ilk çeyrek dönemi öz kaynak 299 milyon 810 bin 43 TL'dir. 2023 yıl sonu döneminde ise 297 milyon 939 bin 431 TL gelmiş. Yani burada yaklaşık binde 5'lik bir artış görüyoruz. Öz kaynakları da ufak bir artış yaşamış. Ben firmanın öz kaynaklarının az olduğunu düşünüyorum. Hani ilerleyen süreçlerde 2-3 milyara kadar çıkabileceğini düşünüyorum 2-3 yıl içinde. Tabii bu içsel bir tahminim. Hani yaptığı yatırımlar, açtığı, yapmayı düşündüğü yatırımlar falan filan derken artacağını düşünüyorum ben firmanın. Ben bu halka arza katılıp katılmayacağımı sizlere söyleyeyim. Evet, ben bu halka arza katılmayı düşünüyorum. Kaç lot talepte bulunacağımı da tahmini kaç lot düşer kısmında söyleyeceğim.
O kadarlık bir talepte bulunmayı düşünüyorum. Ve hani gelir gelmez onu bilmiyorum. Evet, dönem karına bakalım. Burada dönem karında 2024 yıl sonu dönem karı tahmin edeceğim. Yıl sonu bu sene, yani 2024 yıl sonu dönem karını tahmin edeceğim. Bunu 2023 yıl sonu ile karşılaştıracağım. 2024 yıl sonu dönem karı tahminim 20 milyon 960 bin 892 TL'dir. 2023 12 döneminde ise 7 milyar 988 bin 183 TL gelmiş. Yani burada %162'lik bir artış bekliyorum. Yani 2,62 katlık bir artış bekliyorum. Kısacası enflasyonun üstünde bir artış. Yani iki tane enflasyon üst, yani iki tane mi? Yani iki tane enflasyon arttı. %32 üstünde bir tahminim var. Kendi tahminlerime göre hisse fiyat tahminim ise 42 TL'dir. Yani burada %200'lük bir artış bekliyorum. Bu tahminim 2 ay geçerlidir. Yani firma işlem yapmaya başladığı tarihten itibaren 2 ay geçerlidir. Yani atıyorum 1 Ağustos işlem yapmaya başladı. Yani benim tahminim 1 Ekim'de son bulacak. Onu da söyleyeyim yani kısacası. Kaç lot düşer? Ben bu halka arzda 550 bin kişi katılmasını beklediğim için 67-68 lot dağıtım yapılmasını bekliyorum. Ancak ben 80 lotluk bir talepte bulunmayı düşünüyorum açıkçası en az. Hani belki artabilir ilerleyen süreçlerde. O anlık kararıma göre değişebilir. Onu da sizlere söylemiş olayım. Evet, bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Biraz ara vermiştik halka arz inceleme videolarına çünkü SPK bir süredir halka arz getirmiyordu. Ancak bu bahaneyle bir halka arzı da incelemiş olduk. Yeni bir halka arz geldi. Umarım herkes için kazançlı olur. Güzel bir halka arz olur. Güzel bir açılış yapar firma. Evet, ben videoyu yavaştan kapatayım müsaadenizle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bol kazançlar, bol yatırımlar dilerim şimdiden. Bay bay.